Merhabalar arkadaşlar. Şu anda Eminönü'nün gene bir sokağındayım ben. Bu sokakta biraz daha farklı şeyler var. Daha sonra bu sokağı detaylı çekeceğim ama burada çok özel bir tane dükkan var. Özellikle onu çekmek istiyorum. İsmini şöyle Berat Tesbih Parfüm diye bir yer. Tesbihçi bir abimiz bu bizim. Çok ama çok güzel şeyler var içeride. Şimdi bir tane koku aldım buradan. Kabe'nin kokusunu aldım. Böyle çok güzel parfümleri var. Esansları var. Yani çok harika bir yer. Girişte şöyle şunlardan aldım bir tane. Şöyle. Şöyle açıyorsunuz. Şu şekilde. Şunu da açıyorsunuz. Çubuk şeklinde. Ben evde de kendi aldığımı gösteririm size. Şöyle. Bunlar parfüm şişesi. Yani esans şişesi. Çok ama çok tatlılar. Böyleleri var. Yani böyle değişik değişikler. Tesbihler yapıyor. Çok güzel tesbihler yapıyor bu abi. Bu abiyle bizim tanışmamız. Ben bir kere telefonumu unuttum bu dükkanda. Allah razı olsun, saklamış benim telefonumu. Böyle gümüş kaplama galiba bunlar. Ay çok güzel ve çok kıymetli şeyler bunlar. Böyle parfüm, esans şişeleri var. Farklı farklı kokular var. Çok güzel yüzükler falan var şurada böyle. Çok değişik şeyler var. Tesbihler var. Bakın bu çok farklı bir şey mesela. Yapılmış. Özel yapım, bazı şeyler el yapımıdır biliyorsunuz. Şöyle şişeler, çok bayıldım şişelere ya. Allah'ım çok güzeller gerçekten. Şöyle tesbihlerimiz var. Bu abiden gelip alabilirsiniz. Umre'ye gidenler, hacca gidenler veya hediye vermek isteyenler. Tesbihleri şöyle çok güzel. Kendisi yapıyor bunları. Çok iyi bir insan, çok güzel bir insan. Allah razı olsun kendisinden. Böyle doğal taşlardan da yapılan tesbihleri var.
Esnaf yalan söylemez. Cam vermez.
Şöyle inci tesbihler var erkekler için bunlar. Şunlar çok güzel.
Bu ne kadar 80 lira.
Bu 80 lira.
Bak ben bir boncuk sordum. 200 lira tuttu. Tartarak veriyor.
Abi de şey var mı? Anne sorsana, o sarı boncuktan ismini unuttum.
Damla kehribar vermiştir.
Kehribar.
Gerçek. Burada zaten
Kehribar.
O şey, bu akik taşı. Abla damla kehribar sormuş. Akik taşı
Ha, kehribar.
Ha evet, tabii taşlar farklı farklı.
Şu şekilde abla.
Kehribar varsa bir gösterir misin abicim ya?
Bak şu şekilde abla. Bunlardan artanları kolye yapıyor.
Ya bayılıyorum ben bunları. Çok tatlılar ya. Boncuk boncuk boncuk, rengarenk.
Çok seviyorum gerçekten böyle şeyleri ben de.
150'ye falan satıyorum.
Bu abinin dükkanı
Bir ay önce işte taktırdım da böyle güzel iki renkten böyle yapmışlar şişeyi.
böyle güzel bir yer. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Kendisi de acayip iyi birisi.
Değil
Dürüst ve güzel, kaliteli, kişilik olarak kaliteli bir esnaf.
Ha, yani işte cesaret edemedim acaba gerçek mi? İşte anlamak zor.
Böyle bıçaklar var.
Geçilir diyor. Hani camdan
Burada doğal taşlardan tesbihler var.
İşte kehribar dediğin zaman evet işte hastalıklara iyi geliyor.
Şunlar turkuaz taşı, akik taşları.
Bir tane oğlumu almak istiyordum. O da onda da damar hastalık rahatsızlığı var. Dedim taksın boynuna kalbine gelmeden
Çok güzeller ya.
O damar
Şöyle ahşaplar var.
bacaklarında damar sıkıntısı var.
Fiyatları değişik değişik tabii yani.
yapar abi.
Şöyle esansları var. Çok güzel esansları var. Kabe'nin kokusu var arkadaşlar. Bunu arayan buraya buyursun gelsin lütfen. Ben adresini de sayfanın altına bırakacağım. Videonun altına bırakacağım. Böyle buraya tavsiye ediyorum gelmenizi. Tesbih severler buyursun gelsin. Doğal taşlardan, plastik taşlardan, boncuklardan, ahşap boncuklardan bol miktarda. Abimiz de bu. <laughs> Sağ olsun, Allah razı olsun.
Hadi.
Kartınızı alayım. Kartınızı da şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Karttan da böyle buradan ekran resmini alın. Ben biraz tutayım böyle. Telefonunu da buraya böyle size yakınlaştırayım. Ayrıca videonun altına bırakacağım adresini de. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.